Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 26 Ocak Çarşamba günü. Bugün Şok Market'teyim ve bugün gelen aktüel ürünleri sizlere tanıtmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bakalım neler gelmiş, hep beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, hemen burada amigurumi yapım seti var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, büyük boy. Bunun fiyatı 34 lira 95 kuruş. Hemen burada da örgü aparat seti var. Evet, renkleri çok hoş bu arada. Bunun fiyatı da 11 lira 95 kuruş. Arkadaşlar burada da silikon saplı tığ seti var. Beşli. Evet, bunun renkleri de çok hoş. Bunun fiyatı da 24 lira 95 kuruş. Hemen burada da şu şekilde ikili örgü şişi var. Evet, bunların fiyatı da 3 lira 99 kuruş. Arkadaşlar burada da kaneviçe panosu var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Evet. Bunun fiyatı da 24 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, hemen burada akrilik yumak var şu şekilde. 5 rengi. Bunun fiyatı 17 lira 95 kuruş. Evet, yine aynı markanın şu şekilde yumağı var. Bunun fiyatı da 17 lira 95 kuruş. Hemen yine aynı ürünün, evet, akrilik yumak var. Bu şekilde bir de bunların renkleri var. Evet, az önce gösterdiğim beyaz, bu mavi. Böyle sarı rengi. Bordo rengi var. Bunların renkleri çok hoş ve çok güzel duruyor. Bunların fiyatı da 17 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, hemen burada da Sedoso markasının şu şekilde 4 mevsim battaniyesi var. Evet arkadaşlar, rengi çok güzel. Evet, şu şekilde de göstermek istiyorum sizlere. Bunlar tek kişilik oluyor. Bunların ebatları 150'ye 200 santim. Bunların fiyatı da 39 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Hemen burada da şardonlu çift kişilik çok amaçlı yatak örtüsü var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, yine bunun şu şekilde gri rengi olanı var.
Evet. Arkadaşlar şunun dokusunu da şöyle yakından göstermek istiyorum size. Çok güzel. Bunun fiyatı da 129 TL, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, hemen burada da kadın bere boyunluk seti var. Evet, bu şekilde siyah rengi. Hemen burada da pembesi var. Evet, hemen burada da grisi var arkadaşlar. Ve son olarak şu şekilde mavisi var. Evet, bunun fiyatı da 39 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar hemen burada da kadın polar sabahlık var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Puantiyerli. Evet. Bunun fiyatı da 69 lira 90 kuruş. Evet. Hemen yine burada kadın soft pijama takımı var. Şu şekilde. Bunun fiyatı da 79 lira 90 kuruş. Rengi çok hoş bu arada. Evet arkadaşlar, hemen burada da kadın bato slip ikili iç çamaşırı var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 17 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlar, bugün Şok Market'e gelen aktüel ürünlerin arasında bir de şöyle çoraplar var. Bayan peluş çoraplar var. Bir de bunların şu şekilde desenlerini göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar bunlar çok hoş. Evet, bu şekilde. Evet. Bir de onun bu modeli var. Bunlar çok güzel. Bunun fiyatı da 12 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Evet, bugünkü aktüel ürünlerden de bu kadar. Ben size diğer ürünleri de tanıtmak istiyorum. Evet arkadaşlar, hemen bu şekilde erkek keçi terlikler var. Evet. Bunların fiyatı 39 lira 95 kuruş. Yine burada bu şekilde dörtlü kolaj çerçeve var. Evet, bunun fiyatı da 21 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlar, hemen burada da bebek penye lastikli çarşaf var. Evet, bu şekilde. Şöyle de göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 13 lira 95 kuruş. Yine burada bebek nevresim takımı var. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere modelini. Bunun fiyatı da 49 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlar, yine burada ince plastik askı var. Şu şekilde 12'li oluyor. Bunun fiyatı da 14 lira 95 kuruş.
Hemen yine burada bebek ağız silme bezi var, dörtlü. Evet, bu şekilde bunların fiyatı da 7 lira. Burada da Fisher Price'ın devrilmez mama kasesi var. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 29 lira 95 kuruş. Yine burada üçlü ördek banyo oyuncakları var. Bu şekilde bunun fiyatı da 19 lira. Ve şu şekilde de çıngıraklar var. Bunların fiyatı da 19 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar hemen burada da banyo havlusu takımı var. Bordo ikili. 70'e 140 santim ve 50'ye 85 santim bu şekilde. Rengi de çok hoş. Bunun fiyatı da 69 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlar, bu şekilde de ahşap üçlü askılıklar var. Bunların fiyatı da 19 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlar, şöyle 25'li küçük mumlar var. Bunlar çok hoş. Bunların fiyatı da 19 lira 95 kuruş. Evet, hemen burada da Uçsan markasının damla desen çamaşır sepeti var. Arkadaşlar 27 litre. Bunun fiyatı da 59 lira 90 kuruş. Hemen burada da Lime markasının, evet bu şekilde mopu var. Ve bunun fiyatı da 89 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Evet. Hemen burada da vantuzlu kaydırmaz banyo paspası var arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da 59 lira 90 kuruş. Evet, burada da kaymaz raf örtüsü var. 45 santime 5 metre. Bunun fiyatı da 49 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, hemen burada da Hot Wheels atlayış seti var bu şekilde. Bunun fiyatı da 59 lira 90 kuruş. Evet, yine burada Barbie bebek var. Bu şekilde. Bunun fiyatı da 39 lira 95 kuruş. Arkadaşlar burada da şu şekilde manyetik Eva güvenli dart var. Bir de onun şu çeşidi var. Bunların fiyatı da 16 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da lisanslı kumbaralar var. Şu şekilde modellerini göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde. Evet, yine onun bu modelleri var. Bunların fiyatı da 6 lira 99 kuruş. Arkadaşlar burada da şu şekilde çelik saklama kabı var. Evet, kapaklı. 16 santim. Bunun fiyatı 39 lira 95 kuruş. Yine hemen aynı ürünün 18 santim olanı var. Bunun fiyatı da 44 lira 95 kuruş.
Burada da narenciye sıkacağı var. Şu şekilde 500 milim. Bunların fiyatı da 13 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Evet, hemen burada da çelik delikli çatal ve kaşıklık var. Evet arkadaşlar, bu metal oluyor. Bunun fiyatı da 19 lira 95 kuruş. Hemen yine burada Luminarc markasının oval fırın kabı var. Evet, şu şekilde 25'e 15. Bunun fiyatı da 29 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlar, hemen burada yine Activex markasının duş jeli var. Hassas ciltler için 450 milim. Bunun fiyatı da 12 lira 95 kuruş. Evet, yine burada Eyüp Sabri Tuncer'in zeytinyağlı losyonu var. Şu şekilde 250 milim. Bunun fiyatı da 11 lira 90 kuruş. Evet, hemen burada da Finish Quantum Max tablet 22 adet. Evet. Bunun fiyatı da 54 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da kuru kahveci Mehmet Efendi'nin Türk kahvesi var. 12 çarpı 6. Evet, bu şekilde bunun fiyatı 16 lira 75 kuruş. Yine kuru kahveci Mehmet Efendi'nin Türk kahvesi var. 250 gram. Bunun fiyatı da 45 lira 95 kuruş. Evet, hemen burada da Anadolu Mutfağı iri kuru fasulyesi var, 1 kilogram. Bunun fiyatı da 19 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Arkadaşlar, burada da Piyale markasının 5 kilogramlık unu var bu şekilde. Bunun fiyatı da 37 lira 90 kuruş. Burada da 2 kilogramlık piyale un var. Baklavalık ve böreklik diye geçiyor. Bunun fiyatı da 15 lira 90 kuruş. Hemen burada da piyale tam buğday unu var. 1 kiloluk. Bunun fiyatı da 12 lira 25 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da İçim markasının organik sütü var. Bu şekilde. Bunun fiyatı da 14 lira 95 kuruş. Evet, yine İçim markasının doğal sütü var. 1 litrelik. Bunun fiyatı da 11 lira 75 kuruş. Evet. Burada da Mis markasının sütü var. Yağlı. 1 litrelik, bunun fiyatı da 7 lira 90 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da kışlık otobakım seti var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Evet, buz çözücü ve buğu önleyici. Evet arkadaşlar, bunların fiyatı da 17 lira 95 kuruş. Burada da hemen fonksiyonel batarya ucu var. Krom kaplama. Şu şekilde göstermek istiyorum. Bunların fiyatı da 19 lira 95 kuruş. Arkadaşlar, hemen burada da şu şekilde çelik atlama ipi var. 3 metre. Bunun fiyatı da 24 lira 95 kuruş. Evet, hemen yine burada atlama ipi var.
Bunların renkleri de var. Onları size göstermek istiyorum. Bu şekilde. Bunların fiyatı da 12 lira 95 kuruş. Arkadaşlar burada da tezgah üstü tabaklıklar var. Ahşap. Evet, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı 15 lira 95 kuruş. Evet, hemen bu şekilde de 2 adet askılık var ahşap. 29 santim ve 39 santim diye. Bunun fiyatı da 15 lira 95 kuruş. Hemen burada da bu şekilde oto ön cam sileceği var. Bunun fiyatı da 14 lira 95 kuruş. Burada da şu şekilde egzersiz matı var. Evet, bunun fiyatı da 44 lira 95 kuruş, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, burada da Ussu markasının şu şekilde baltaları var. 900 gram ağırlığında. Bunun fiyatı da 64 lira 90 kuruş. Burada da silikon tabancası var arkadaşlar. Bunların fiyatı da 39 lira 95 kuruş. Evet arkadaşlar, burada da hemen trafik seti var. Şu şekilde. Evet, içindekiler yangın söndürücü 1 kilogram, demir ayaklı üçgen. Evet, reflektör, 2 adet takoz ve çekme halatı var. Bunun fiyatı 129 TL. Bilginiz olsun. Arkadaşlar hemen burada da çekme halatı var. Bu şekilde. Bunun fiyatı da 59 lira 90 kuruş, bilginiz olsun. Arkadaşlar yine burada Kumsal markasının wok tavası var. 28 santim. Evet, rengi çok hoş arkadaşlar. Granit efekti. Bunun fiyatı da 89 lira 90 kuruş. Evet arkadaşlar, hemen burada da şöyle dörtlü mumlar var. Bunların fiyatı da 16 lira 95 kuruş. Evet, yine burada yüzen kokulu mum var. Dörtlü. Bunların fiyatı da 17 lira 95 kuruş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bugünkü aktüel ürünlerden de bu kadar. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.